Merhaba, ben İlknur. Yönetim danışmanı ve liderlik koçuyum. Liderlik deyince akla ilk gelenin hedef ve performans olduğu bir dünyada seni başka bir yöne bakmaya davet ediyorum. Liderin insan tarafına. Çünkü biliyorum ki o taraf çoğu zaman güçlü görünmek uğruna bastırılıyor. Oysa liderlik sadece verilerle, başarılarla ya da net cevaplarla ilgili bir şey değil. İç sesle, çelişkilerle, yönünü kaybettiğin anlarla da ilgili. Bu podcast'te cebimde sorularla geliyorum. Gözlemlerimden, deneyimlerimden, danışanlarımdan taşıdıklarımla. Bugün de şu soruyla geldim sana. Hiç yönün belli gibi görünürken adım atmakta zorlandığın zamanlar oldu mu? Şöyle bir şeyden bahsediyorum. Bir yandan ilerlemen bekleniyor, bir yandan seni sürekli durduran sesler var. Beni dinlemedi, bana söz vermedi, bu karar bana uygun değildi, beni fark etmedi gibi. Ve sen ilerlemekle geride kimseyi bırakmamak arasında kalıyorsun. Herkesin bir talebi var. Kimi yüksek sesle dile getiriyor, kimi sadece susarak bekliyor. Bir an şunu fark ediyorsun. Başlangıçta önünde duran o net resim kaybolmuş. Ortalık bulanık. Çünkü artık sadece nereye gideceğin değil, kimin ne hissettiğini düşünmek de dahil olmuş hikayene. Ve şu soru var zihninde. Herkesi memnun etmek mümkün mü? Bu bölümde bu sorunun yüküne ve o yükü taşıyan sana birlikte bakalım istiyorum. Gücün, yönün ve cevabın kendinde olduğu yere hoş geldin. Liderin İç Sesi başlıyor. Liderlik orkestra şefi olmaya benzer. Eminim sen de duymuşsundur bu sözü. Peki hiç düşündün mü? Ne vardır liderin orkestrasında? Benim zihnimde şöyle bir şeyler canlanıyor mesela. Farklı enstrümanlar var. Her biri başka bir ses, başka bir karakter, başka bir duygu taşıyor. Ve lider tüm bu farklılıkların orta yerinde her sesi duymaya, hiçbirini kaybetmeden bir bütünlük yaratmaya çalışıyor. Ekibini bir düşün. Karşında bir topluluk var. Biri daha çok görünür olmak istiyor, daha çok söz almak istiyor. Biri sessiz kalmak istiyor ama fark edilmek de istiyor. Biri sabit kalmak istiyor, biri daha önce hiç duyulmamış bir şey çalmak istiyor. Ve sen hepsini duymaya çalışıyorsun. Bir yandan tempoyu kaçırmamak, bir yandan bütünlüğü korumakla ilgileniyorsun. Ve bazen işler öyle bir hale geliyor ki müziğe yön veren olman gerekiyorken müziğe göre hareket etmeye başlıyorsun. Ben ne çalıyorum şu anda diye bir kulak versen duyduğun şey senin parçan olmuyor.
Bu durumu yaşayan çok sayıda lider biliyorum. Ağızlarından şu cümleler çıkıyor. Her toplantıda birinin gönlünü almaya çalışıyorum sanki. Bir karar veriyorum, sonra gecenin bir yarısı kendimi birinin tepkisini düşünürken buluyorum. Bir tarafı onaylayınca diğer tarafı incitmiş gibi hissediyorum. Ve sonunda yol şuraya çıkıyor. Bu kadar denge kurmaya çalışmak fazla mı? Benzer durumları ekip dinamiklerinde bizzat deneyimlemiş biri olarak bu soruya net bir cevabım yok. Çünkü her durumda farklı işliyor bu mesele. Ama bildiğim bir şey var. Bir liderin herkesin ihtiyacına yetişmeye çalışması zamanla kendi merkezinden uzaklaşmasına sebep oluyor. Lider bu halin içinde ritim tutan değil, ritmi toplamaya çalışan biri oluyor. Ve bu da zamanla yorucu, yavaşlatan, yerinde sabitleyen bir etki haline geliyor. Böyle durumlarda şunu fark ediyorum. Lider iç sesini kısıp dışarıdaki sesleri dinliyor oluyor. Liderlik sorumluluğuyla insan olma hali birbirine karışıyor. Neyi kimin için yaptığını ayırt edemez hale geliyor. Şimdi bu bulanık durumun içine biraz daha detaylı bakalım istiyorum. Çünkü pusulası susan bir lider yolda kaybolur. Şöyle bir sahne düşünelim. Ekip yapısında değişiklik yapman gereken bir karar vermen gerekiyor. Önünde bir taslak var, aklına da yatıyor gibi ama etrafta sesler dolanıyor. Biri onay vermeni bekliyor, biri bunun hazır olmadığını söylüyor, başka biri kaynak istiyor, diğeri daha önce alamadığı bir hakkı gündeme getiriyor. Ve sen tüm bu seslerin ortasında karar vermeye çalışıyorsun. Zorlanıyorsun çünkü karar anı konunun kendisinden daha büyük bir şey haline gelmiş durumda. Ve çünkü farkında olmadan bu taleplerin ağırlığına göre eğilip bükülmeye başlıyorsun. Kim daha çok üzülür, kim daha çok bekler, kim daha çok alınır? Bu sorularla meşgulsün ve bu sorular seni hem konudan hem kendi merkezinden uzaklaştırıyor. Gözlemlediğim şey şu. Liderler bir noktadan sonra karar vermek yerine karar toplamaya başlıyor. Yani herkesin sesini duymakla herkesin taleplerine göre karar vermek arasındaki fark karışıyor. Ve işte burada liderliğin o sessiz yükü başlıyor. Çünkü herkesin talebine yetişmeliyim dediğinde aslında şunu söylüyorsun. Kimse üzülmesin, herkes beni adil bilsin. Ama bu ne kadar mümkün?
Şimdi gerçek bir hikayeye bakalım. Bir lider düşün. Ekip büyümüş, işler karmaşıklaşmış. Toplantılarda herkes ayrı bir perspektiften bir ihtiyaç dile getiriyor. Bazısı yüksek sesle, bazısı ima yoluyla, bazısı hiç konuşmadan anlatıyor kendini. Lider her biri için ayrı ayrı iletişim stratejileri geliştiriyor. Birine şefkat gösteriyor, birine fırsat sunuyor, birine alan tanıyor. Ama zamanla bu durum tüm kararları ve liderin zihnini tutarsız hale getiriyor. Çünkü her karar bir önceki dengeleme çabasının devamı haline gelmiş durumda. Bu hikayenin kahramanı bu hikayenin içinde yaşıyor ama başka bir şey görüyordu. Ta ki bir koçluk seansında ona şunu sorana kadar. Kimi bekliyorsun? O an sanki yakalanmış gibi hissetti. Ama bir perde aralandı. Sanırım dedi, birilerinin artık alınmayacağı, herkesin beni anlayacağı anı bekliyorum. Ve fark etti ki aslında kararı hazırdı. Ama herkesin razı olacağı koşulların oluşmasını bekliyordu. Birlikte şunu gördük. Onun liderliği bir memnuniyet yönetimi haline gelmişti. Sanırım şu sözü duymuş olmalısın. Herkese adil davranmakla herkesi memnun etmeye çalışmak aynı şey değildir. Bir liderin görevi herkesin memnuniyetini sağlamak değil, herkesin duyulduğunu hissettiği ama kararın ortak iyiyi gözeterek alındığı alanı yaratmaktır. Bu farkı fark ettiğinde yavaş yavaş yükün hafifler. Çünkü artık bir kararın sorumluluğunu almak, birinin tepkisini taşımak zorunda kalmakla eş anlamlı olmaz. Bu da seni sıkıştığın yerden çıkarır. İnsan tarafını da masaya, karara, ilişkiye davet etmenin yolunu açar. Bu davet, kararın sorumluluğunu kendi merkezinden verebilmenin yolunu buldurur. Belki şimdi şöyle düşünüyor olabilirsin. Peki gerçekten birini kırarsam ya da bu karar birini dışarıda bırakırsa? Kırabilir ve bırakabilir. Zaten her karar başka bir ihtimali dışarıda bırakmaz mı? Ama bir liderin pusulası kararını kimin en çok bağırdığına göre alamaz. Bütün için iyi olana göre alır. Kolay gibi anlattım ama işin gerçeği öyle değil biliyorum. Koçlukta böyle durumlarda liderin iç sesiyle yeniden bağlantı kurmayı hedefleriz. Çünkü çoğu zaman bu kaosun sebebi bastırılmış iç seslerdir. Bu gürültüde lider iç sesini nasıl duyar dersen, üç tane adımdan bahsedeceğim sana. Yavaşlamak, ayıklamak ve sahiplenmek. Öncelikle yavaşlamak gerekir. Çünkü akışta, taleplerin ortasında, yapılacaklar listesi içinde koşarken kendini ayırt etmek zorlaşır. Yavaşlamadan sana ait olanı fark edemezsin.
Sonra ayıklamak gerekir. Duyduklarının arasında hangisi senin sesin, hangisi başkalarının sesi? Ayırt edemezsen kendi sesin başkalarının yankısına karışır. Ve son olarak sahiplenmek gerekir. Çünkü iç ses her zaman huzurlu bir şeyler söylemez. Bazen riskli bir şeyler de söyler. Yön değiştirmeni söyler, hayır demeni ister. Onu duymak da, duyduklarına sahip çıkmak da cesaret işidir. Ancak bunu yapabilirsen merkezini bulursun. Merkezinde olan bir lider herkesin sesini duyar ama artık her ses eşit ağırlıkta olmaz. Bazı sesler dikkatle dinlenir ama yön değiştirilmez. Bazı sesler duygusal olarak etkiler ama kararı etkilemez. Bazı sesler düşündürücüdür ve kararı yeniden şekillendirir. İşte burası liderliğin zarafeti. Her sesi duymak ama her yönü senin belirlemen. Buraya kadar herkesi memnun etmeliyim sorusunu kişisel bir yerden ele aldık. Ama liderlik bağımsız şekilde değil, kültürün, rollerin, beklentilerin, yazılı olmayan kuralların içinde varlığını sürdürüyor. Bazen bizde işler böyle yürür denen alışkanlıkların içinde yol bulmaya çalışıyorsun, biliyorum. Eğer organizasyon yapısı bireysel pusulanı taşıyacak kadar esnek değilse, başkalarının ritmine göre hareket etme tuzağıyla karşı karşıya kalıyorsun. Bu nedenle bu yaşantıya bir de diğer taraftan bakalım istiyorum. Organizasyonel ve kültürel kodların bireysel sınırlarla iç içe geçtiği yapılardan bahsedelim. Pek çok kurumda karar almak bir denge sanatı haline gelmiş durumda. Öyle ki alınan kararların doğruluğundan çok kimleri ne kadar memnun ettiğiyle ilgileniliyor. Ve bu kültür liderin iç sesiyle değil, dış tepkilerle karar almasına neden oluyor. Diyelim ki liderin önünde üç alternatif var. Stratejik olarak da hangisinin işe yarar olduğu ortada. Ama ekipte o karardan memnun olmayacak bir kişi varsa, bu kişi kırılırsa ekip dağılır ya da o mutsuz olursa yanlış lider olurum gibi inançlarla kararın yönü değişebiliyor. Böylece psikolojik dengeler stratejiyi alt ediyor. Organizasyonel psikoloji bu duruma yumuşak kontrol döngüsü adını veriyor. Yani lider görünürde karar veriyor gibi görünse de aslında ekip içi duygusal beklentilerin rehberliğinde hareket ediyor.
Bu döngü kısa vadede huzur sağlar gibi görünse de uzun vadede tutarsızlıklara ve belirsizlik kültürünün beslenmesine sebep oluyor. Diğer taraftan bizimki gibi yüksek bağlanma kültürüne sahip coğrafyalarda liderlik sadece stratejik bir rol değil, duygusal bir koruyuculuk anlamında taşıyor. Liderden hem yön göstermesi hem de herkesin duygusal ihtiyaçlarını kollaması bekleniyor. Böylece iyi lider olmak, kimseyi üzmeyen lider olmak anlamına geliyor. Hal böyleyken birinin sessiz kalışı, birinin yüzünü ekşitmesi, bir diğerinin geriye çekilmesi lider için bir alarm haline geliyor. Bu alarm kararın tekrar tekrar düşünülmesine neden oluyor. Bir de organizasyonda yetkiler de belirsizse küçük büyük tüm kararlar sonunda lidere geliyor. Ve lider yalnızca kendi stratejik aklıyla değil, herkesin ne dediğiyle de ilgilenmek zorunda kalıyor. Bu yük arttıkça liderde toplama refleksi başlıyor. Fikir topluyor, destek topluyor, onay topluyor ama karar alamıyor. Çünkü karar almak çatışma yaratma riski taşıyor. Ve çatışma bazı kültürlerde tehlikeli sayılıyor. İşte tüm bu içsel ve dışsal sebepler bir araya gelince liderin zihninde dönen sorular sağlıksızlaşıyor. Ya yanlış karar alırsam? Ya bu karar birini kırarsa? Ya bu karar benim hakkımda olumsuz bir fikir oluşturursa? Özellikle de yüksek sorumluluk duygusu taşıyan liderler için bu sorular zamanla lideri pasif hale getirir. Sonuçlar hem işe hem liderin hayatına yansır. İçim tam rahat değil ama onlar için en doğrusu bu. Bu cümlenin altında liderin görünmeyen emeği saklıdır. Ve bu emek bir noktadan sonra yalnızca duygusal değil, fiziksel bir ağırlığa dönüşür. Uykular bölünür, omuzlar gergindir, nefes yarıda kesilir. Zihin hep açık, beden hep tetiktedir. Çünkü her şeyin farkında olmaya çalışmak yorucudur. Kim ne dedi, kim ne hissetti, kim kırıldı, kim sustu, kim göz devirdi. Bu görünmeyen izleri takip ederken kendinle bağın incelmeye başlar. Zamanla bu yük ilişkilerinin tonuna yansır. Belki sen fark etmiyorsun ama bir liderin duruşu, bakışı, suskunluğu bile ekip tarafından okunur. Sözlerin net ama sesin çekingense, dilin yönün belli diyor ama gözlerin kararsız bakıyorsa ekibin bunu hisseder. Çünkü liderin içinde kurduğu denge sessizce dışarıya yayılır. Sen huzursuzsan ekip de huzursuz olur. Sen tutarsızsan ekip de kendini sorgular.
Bu yüzden liderin tonu yalnızca bireysel değil, kolektif etki yaratır. Sessizlikler çoğalır, beklentiler görünmez olur. Ve sen fark etmeden güven zeminini kaybetmeye başlarsın. Hem kendinle hem ekibinde. Zihninin içinde dönüp duran ihtimaller, sabah gözünü açtığında geceden kalan kapanmamış dosyalar varsa, taşıdığın yük artık işlevsel değil demektir. Böylesi bir durumda öncelikle düşünmen gereken şey kararın kendisi değil, bu kararı nasıl taşıdığın olmalı. Bir hali taşıma şekli seni kendine yakınlaştırır ya da uzaklaştırır. Eğer bir lider her seferinde biraz daha kendinden vazgeçiyorsa, bir süre sonra yön değil, yönsüzlük yaymaya başlar. Ama eğer merkezinde kalabiliyorsa, bazı durumlarda üzmenin kaçınılmaz olduğunu göze alabiliyorsa, o zaman o seçimle yalnızca bir yön değil, seçime ilişkin bir güven zemini de oluşturur. Çünkü mesele herkese uyumlanmak değil, kendinle bütün kalabilmektir. Gel şimdi bu içsel ve dışsal yüklerin içinden çıkıp liderin kendine dönmesi gereken o ana gidelim. Hazırsan seni iç sesinle buluşmaya davet ediyorum. Belki şu anda bile zihninde dolaşan sesler var. Kimi haklı çıkmak istiyor, kimi kırgın, kimi sessiz. Ve sen tüm bu sesleri duyarken belki fark etmeden bir tanesini susturdun. İçinden yükselen sezgiyi, şüpheyi ya da sadece bu bana uymuyor hissini. Peki en son ne zaman sadece kendi içinden yükselen bir sese kulak verdin? Çoğu zaman bu ses sessiz bir yerden gelir. Bağırmaz, zorlamaz, sadece kalır. Ta ki sen onu duyana kadar. Şimdi bir anlığına dikkatini o sessiz yere çevirebilir misin? Son zamanlarda karar alırken neye dikkat ettin? Ne öne çıktı, ne geri çekildi? Birini düşünürken kendini unuttun mu? Cevapların hemen gelmeyebilir. Ama bir soruda kalmak bile liderliğini yeniden merkeze taşımak için sana bir başlangıç verebilir.
Herkesi memnun etmek mümkün mü? Bu bölümde karar anlarının etrafında bu sorunun izini sürdük. Kapatmadan önce şöyle bir not bırakmak istiyorum sana. Bir karar anında neye yaslanırsan liderliğin orada köklenir. Ve belki ilişkilerden kopmadığın ama kendinden de vazgeçmediğin bir yerde kök salmak isteyebilirsin. Ve orada her sesi duyup her talebe evet demek zorunda olmadan da adil ve açık kalabilirsin. Liderin iç sesi burada ve sen duymaya başladığında karar almak yük olmaktan çıkar, yön olmaya başlar.